Fen Sokağı sakinleri, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda eğik düzlem, çıkrık, dişliler ve kasnaklarla ilgili sorularımız var. Bunları çözeceğiz. Bu arada ülkemizdeki bu olumsuz durum ortadan kalkıncaya kadar da evden dışarı çıkmıyoruz, değil mi? Evden dışarı çıkmıyoruz. Uzaktan eğitimleri takip ediyoruz. Ayrıca Fen Sokağı'nın sizin için hazırlamış olduğu videolarla takip ederek derslerimizden de geri kalmıyoruz. Evet, şimdi birinci sorumuz şöyle bir soru. Burada 4 metre yükseklikte bir duvar varmış. X cismi varmış. X yükünü 4 metre yükseklikteki duvarın üzerine çıkarmak için eğik düzlem oluşturulmak isteniyor. Hangi tahta blok kullanılarak daha az kuvvet yazacaktık burada. Daha az kuvvet ile yük duvarın üstüne çıkarılır. Şimdi eğik düzlemde yükseklik sabit kalmak şartıyla eğik düzlem boyunu arttırırsak kuvvetten kazanç sağlarız. Kuvvetten kazanç sağlamak demek de daha az kuvvet uygulamak demek. Bu durumda buradaki duvarın üstüne daha az kuvvet uygulayarak cismi çıkarmak için en uzun tahta blok hangisi ise onu kullanmamız gerekiyor. Bu da doğru cevabımız ve baktığımız zaman zaten hemen göze çarpıyor. Kolay bir soru ama LGS'de bu tarz basitlikte sorular da karşınıza gelecek. Evet, daha önce benzeri sınavlarda çıkmış bir soru bu. Eğik düzlemde uygulanan kuvvetin düzlem boyuna ve eğik düzlem yüksekliğine bağlıdır. Uygulanan kuvvet bir düzlem boyuna, yani şuradaki boya, bir de yüksekliğe bağlı. Hangi düzlemler sırasıyla kullanılır? Bize iki tane soru sormuş. Uygulanan kuvvetin eğik düzlem boyuna bağlı olduğunu. Burada bağımsız değişkenimizde aslında bağımlı ve bağımsız değişkeni bilmemiz lazım burada. Bağımsız değişken bizim değiştirdiğimiz. Bağımlı değişken buna bağlı olarak değişen. Burada biz neyi değiştirelim diyor? Eğik düzlem boyuna bağlı olduğunu. O zaman bakalım ne olacak o zaman? Yükseklik aynı, boylar farklı olmalı. A ve B'nin boyu farklı, A ile C'nin boyu farklı ama A ile C'nin ayrıca yüksekliği farklı. O zaman yükseklik aynı, boylar farklı. Birinci için A ve B'yi kullanabilirim. Uygulanan kuvvetin eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olduğunu. Bu sefer boylar aynı, yükseklikler farklı olmalı. Boylar aynı, yükseklikler farklı. Yani B ve C kullanılmalıdır.
Hangi düzlemler kullanılmalı? Şöyle baktığınız zaman A, B, B, C hangi seçenekte verilmiş? Baktığınızda gözünüze çarpıyor C seçeneğinde. Evet, bu da bir çıkrık sorusu. Kuyudan su çekmek için kullanılan düzenek bir çıkrıktır. Çıkrığa baktığım zaman kuvvet kolu, kuvvet uygulanır. Bu da silindirde küçük yarıçapta yük kolu kabul edilir. Su çekilirken daha az kuvvet uygulamak için, yani diyor ki kuvvetten kazanç sağlamak için. Kuvvetten kazanç sağlamak için kuvvet kolunu arttırmam lazım. Yük kolunu küçültmem lazım. Hangisi ya da hangileri yapılabilir? Kuvvet kolunu uzatmak. Kuvvet kolunu uzatırsam evet. Daha fazla ip sarmak. İpten bahsettik mi biraz önce? Hayır. Kuvvet kolu ve yük kolu dedik. 2 gitti. İpin sarıldığı silindiri inceltmek. Silindiri ince yaparsam buradaki küçük yarıçap, yani R de küçülmüş olmayacak mı? Şöyle silindir küçük olursa yarıçapı da küçülür. Yarıçap küçülmesi demek de yarıçap neydi? Yük koluydu. Yani yük kolunu küçültmüş olurum. Bu durumda 3 de doğru. Doğru cevabımız 1 ve 3 olmalı. O da D seçeneğinde verilmiş. Evet, bir sonraki sorumuz bir dişli sorusu. Diyor ki bir numaralı dişli ok yönünde döndürülürse hangi dişliler aynı yönde dönmüş olur? Hangileri aynı yönde? Şimdi dişlilerde şunu biliyoruz. İç içe geçirilmişse eğer zıt yönde döner. Birbirinden bağımsızsa ve üzerinden bir zincir düz olarak bağlanmışsa aynı yönde, çapraz bağlanmışsa zıt yönde döner. Şimdi şöyle bakalım. Birincisi bu yönde dönerse 2 de bu tarafa. Çünkü düz bağlanmış. 2 ve 3 arasında tam ortada bir kasnak var. Kasnağın üzerinden kayış geçirilmiş. Burada ve çapraz geçirilmiş. 2 bu tarafa dönüyorsa 3 zıt yönde döner. 3 ve 4'ün dişleri birbirine geçirildiği için 3 ve 4 de zıt yönde döner. Bu durumda oklara baktığımızda hangileri aynı yönde dönmüş oldu? 1, 2 ve 4. 1, 2, 4 var mı? Varmış C seçeneğinde. Evet, bir de bileşik makinemiz var. Şöyle birden fazla basit makinenin kullanıldığı, düzeneklere biz bileşik makine diyoruz. Buraya baktığınız zaman bu bir işte eğik düzlem var, sabit makara var, sabit makara var ve kaldıraç var.
Verilen düzenekte diyor ki kaç farklı basit makine kullanılmış, kaç basit makine kuvvetten kazanç sağlamıştır. Güzel. Bakalım kaç farklı diyor bak. 1. Şimdi baktığınız zaman 1, 1, 1. Toplam 4 tane var. Ancak farklı dediği için bir eğik düzlem var. Eğik düzlem. 2 tane, bu bir tane eğik düzlem. 2 tane sabit makara ve bir tane de kaldıraç var. Toplam 4 tane. Ama farklı dediği için 1, 2, 3 tane. Kullanılan basit makine, farklı basit makine sayımız 3. Kaç basit makine kuvvetten kazanç? Sabit makaralar bir kere kuvvetten kazanç sağlamıyor. Bunlar gitti. Eğik düzlem her zaman kuvvetten kazanç sağlar. Kaldıraçlar eğer destek aradaysa kuvvet kolu büyükse sağlar. Bakalım kuvvet kolu kaç? 2. Yük kolu 1. O zaman bu da sağlar. 2 tanesi de kuvvetten kazanç sağlamıştır. Doğru cevabımız 3'e 2 olacak ve D seçeneği olacak. Evet. <coughs> Pardon. Basit makinelerle ilgili videomuz burada sona erdi. Şimdi bir sonraki videomuzda yeni ünite, 6. ünite olan ve birçoğunuzun okulda daha yeni geçtiği, belki de LGS'de soru olarak karşınıza çıkmaya da bilir. Çıksa bile besin zinciri ve fotosentez bir ihtimal, diğer konular çıkmama ihtimali çok yüksek. Ama biz yine de işte besin zinciri, fotosentez ve solunum bununla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Bundan sonraki videolarımızda geçmişe dönük sorular olacak. Fen Sokağı sınava yakın size deneme paylaşacağız buradan. Birlikte deneme çözeceğiz veya canlı olarak deneme sunacağız hizmetinize. Fen Sokağı'nı takipte kalmaya devam edin.